Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mod Survivor'ın 4. bölümüyle birlikteyiz. Birazcık kasıldım oyun dışı maalesef. Şu camları hatırlarsanız en son şey yapmıştık. Ejderhayı tavana koydum. Bir şey öğrendim. Ejderhalar yüksek yerlerden inmiyor. Artık oraya bir merdiven yapmam lazım. Şöyle. Ha. Ya atladı bu. Dur. Aman ha. Suya iniyorduk. Ateş ejderha suya inerse... Tamam. Orayı kırmam lazım. Atlıyormuş. Köylüleri öldürmez umarım ejderha. Öldürürsen ana yeriz. Gerçi öldürebilir. Hiç sorun yok. Lan nereye gitti? 2 saniye önce buradaydı lan. Vay çakal Carlos, neyse. Demir golem burada. Onu fark ettim ben. Lan! Gitti. Ok atabiliyor muyum? Okum yok ki. Geliyor. Gel. Babana gel. Lan! Lan bu niye koşuyor? Koşan demir golem mi olur? Hayvan gibi vuruyor bir de. Git lan. Ejderha nerede? Acayip lazım.
Geliyor manyak. Bu seni beni tanımaz var ya, hepimizi öldürür. Ya hala geliyor. Ya ben ne yapacağım, ejderha yok. Demir golem nasıl 3 blok üzerinden vurabiliyor artık? Koşuyor. Başka bir ejderha. Benimki değil. Bittim. Geliyor mu? Gitti değil mi? Şuradan çıkarsa sıçarım. Gitmi. Orada. Bana bakıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Nereye gitti? Deli. Ejderhayı kaybettim ya. Kötü olan şey o. Üzerinde eğer vardı. Lan aşağı mı indi? Abi dinozor yok. Güzesim mi geldi lan keltoş? 2 saattir seni arıyorum. Gel lan şuraya. Gel şu 9'a 9, 3'e 3'lük alana.
Sen orada yüz böyle havuz keyfi yap. Biz de Iron Golem'den kaçak. Değil mi? Oh, hayat sana güzel. Uç lan. Çıkavin yukarıya. Çık yukarıya. Kal orada gel toş. Evet arkadaşlar, bu sefer kullandığım modları açıklamaya vereceğim. Ev tamam şimdi de. Oyunu nasıl bitireceğiz? Ben checkpoint aldıydım, doğru. Geri orada doğarım. Şimdi beleş yere koyduğum halıları geri alayım. Halı arttırma yöntemi buldum abi. İyi ki bunu bulmuşum var ya. Ne bakıyorsun la? Peşt. İki kere patatesle vursam ölüyorsun. Böyle şimdi. Uzaklaşak, gerekirse ölürüz. Etraf keşfetmek lazım. Demir golem bana şuradan nasıl vurdu? İnsan mı lan bu? Hayvan gibi koşturuyor bir de. Videonun 5 dakikasını onunla harcadım ya. Dur, ejderhayı alacaktım, hata yaptım. Böyle gidemem.
Şşt, Keltoş gel lan. Az önce yere ne bıraktı lan o? Oha! Bekle. Bu ciddi ciddi Alaz tozu mu sıçtı az önce? Oha! İki tane. Bir dakika. Sen alaz tozu mu sıçıyorsun? Gel lan. Keşfe çıkıyoruz. Rasul gel oğlum. Pardon. Ben neden yemek yemiyorum ya? Yarım kalbim var. Yanlış bir hareket yapmamam lazım. Bıngıldak. Keltoş. Vur oğlum. Vurdu. Eğer bunun alaz tozu sıçma gibi bir imkanı varsa.
Kornişonu zehirledim lan. Havadayken buna da vurabiliyor muymuşum ya? En iyisi ne yapalım biliyor musun? İn aşağı. Eğrimi verdi mi? Verdi. Tamam o zaman. Bilinmeyen benim tarafımdan katledildi. Heh. İsterseniz bu arada şansınızı deneyin de. Ben tam video çekerken sunucuya falan girerseniz yani. Ona bir şey demem. Girin yani. İsmimi gördünüz zaten o ejderhayı öldürürken. Modları açıklamaya bırakacağım bu sefer. Sınıftan bir arkadaş zorladı. Ejderha modu dikkatini çekmiş. Siz de indirin. Modların hepsi açıklamada. Bir like, bir abonenizi de alırım. Alırım. Yani. Arkadaşlar bir sorun var. Ben nasıl öleceğimi bilmiyorum. <clears throat> Ha. Buradan ölürüm galiba. Tamam, öldüm, iyi. Beni niye burada doğurdu ya? Ben evin içine spawn almıştım. Maksimum benim etrafı geziş. Yeni bir ejderha bulmam lazım. Şurada ejderha bir giyimli bir adam var. Evcilleşiyor mu acaba? Neyse. Tikis yapak hadi, tikis. Ne diyor?
Bu ne? Denizler yumurtası mı? Denizler yumurtası galiba. Dinozoru ben armutla mı besleyeceğim lan? Üzümle mi besleyeceğim lan dinozoru? Hak etti. Arkadaşlar size hiç göstermediğim bir mod daha var. Hiç göstermedim. Göstereyim şimdi. Kamp modu falan var da. Şimdi bir de Minecraft'ın kendi yaptığı bir modu daha var. Şimdi doğru. Game moda geçmedim. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım. Ah be, şunu yapabiliyorum sandım bir anda. Şu. Ultra TNT ile Ultra Powder'ı birleştiriyoruz. TNT ile şunu birleştiriyoruz. Ultra Powder'ı ben nereden bulacaksam? Size hemen o modu göstereyim, bekletmeyeyim pek. Bakın. Aşağı doğru iniyorsunuz. Eşya modu var ya. Birkaç eşya almak isterim de. Abi hile yaptım. Push demenizden korkuyorum. O modu bulabilecek miyim? Aa vallahi buldum lan. Tamam. Geri normal şeye geçelim. Bu ne diye soracaksınız. Bu sabun topu ama normal değil. Sıradan bir sabun topu sanmayın bunu. Lan oyna da. Bir